Selamlar arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün Honor of Kings'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Her zamankisi gibi Ranked maçımızdayız ve bugün sizden de birileri var oyunda. Merve var ve Merve'nin galiba bir arkadaşı daha var ve Dahi ile birlikte oynuyoruz.
Dünya insanların düşündüğü kadar da acımasız bir yer.
Dünyanın en çok oynanan 5'e 5 mobil MOBA oyunu Honor of Kings. Siz de açıklamadaki linkten ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz arkadaşlar. Karşımda iki tane mid var ama neden? Bugün Dahi oynuyorum bu arada. Dahi'den birazcık bahsedeceğim ama yani nedense iki kişi oynuyorlar. Kardeşim neden midde iki kişisiniz? Anlatır mısınız biraz? Dahi'yi görüyorsunuz arkadaşlar. Zaten henüz ilk seviyede birinci skilliyle inanılmaz bir damage atıyor. Şunu çalar mıyım? Yeah.
En sevdiği pastasını seç.
<laughs> İkinci skill'i ise tamamıyla stun'a dayalı. Oo, bizimkiler 2 kill aldılar bile. Bak aşağıda saklanıyor. Aklı sıra onu görmeyeceğimi zannediyor. Şöyle uzaktan bir tane daha vuralım. Acaba stunlar mıyım? Stunladım. Bir de şunu vurdum mu güzel damage. Tertemiz damage'imizi attık. İkinci skill stun, birinci skill damage. Üçüncü skill yani ultimiz de damage tabii ki de. Bak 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 çot. Sen öyle bir damage'ini al, uzaklaş bakalım birazcık. Şöyle bir tane daha, ah gitmedi be. Bizimkiler bu arada oyunu 3-0'da tutuyorlar. Ay yedik bir tane. Ya oğlum sen bir gider misin ya? Ah ah. Bak.
Tam ağzına layık.
Bak şöyle bir de şu ultiden de bir kaçalım. Aa! Şu stun'ı atar mıyım? Dur yenilen bastım. Şu stun'ı atar mıyım?
Ne güzel çiçekler.
7 ama şunu atayım. Bir. Bu bir güzel, hiç fena değil. Bir kişi daha var ama canımız çok az. Uzaktan oynamamız lazım. Bir stun'a ihtiyacı var bunların. Bizimki alacaktı aslında ama.
Özel pastamızı
Bak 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 bak. Baba ne oynadık ya. Rakip alana kadar kovaladık elemanı tertemiz stun'la, tertemiz skill'lerle.
Neden sürekli geliyorsun?
Dahi gerçekten çok keyifli bir karakter arkadaşlar.
Tatlılar için mi?
Mid lane'de benim oynadığım 3.
Yoksa tatlı anılar için mi?
favori karakterim falan. Şunu at kaçalım, şunu at kaçalım. Hiç oynamayalım, hiç oynamayalım. Şunu da atalım. Of ne damage attık. Şurada bir can olsaydı şu an onu çoktan almıştım biliyor musunuz?
Dünya insanların düşündüğü kadar da acımasız bir yer değil.
Erkenden kasarsak eğer karakterimizi gerçekten çok iyi olacak. Bir de ben ön ayarlarımı popüler listelerden kullanıyorum arkadaşlar. Karakterlerin arkana seviyesine ve ön ayarlarını siz de şöyle alabiliyorsunuz.
Ağzına layık.
Tertemiz bir kill daha. Şuradan hemen canımızı dolduralım. Sanırım base atmadan oraya da dalacağım. Hatta yenilen de basayım.
Bu kafe ihtiyacı olanlar için.
Yakalar mı? Yakalamadı. Tamam, sıkıntı yok. Şöyle bir şurayı temizleyelim.
Bir fincan dolusu tatlılık daha.
Şöyle bir, şöyle iki, şöyle de üç. Baba bak sıralama çok basit. İlk önce stun, sonra hasar, sonra da ulti veya ilk önce ulti sonra hasar, hiç fark etmez. Rakiplerimizi çünkü bu şekilde alt etmeyi rahatlıkla başarabiliyoruz. Aman aman. <laughs> Ah, karşımızdaki Lady Sun mıydı, Lady Zen miydi? Öyle bir karakter ve çok uzaktan bayağı bir skill atabiliyor. Uzaklardan oynamamız lazım. Bizim skilllerimiz de çok yakından işlemiyor olsa da. Şöyle bir tane daha vuralım. O da bize vurdu. Sıkıntı yok. Oyun tamamıyla Türkçe arkadaşlar. Umarım söylememe gerek yoktur. Bir kill daha. <laughs> 5'e 0, adamların da 0 kill'i var bu arada. 13'e 0 oynuyoruz. Harikasınız. Tebrik ederim sizleri dostlar. Ben düşman kuleyi almak üzereyim. Oyunun ilk 4 dakikası kulelerde. Hop şunu at kaç. Şunu da at kaç. Aman dikkat, sıçrayı kullanmamız gerekecek. Kullandık tamam. Oğlum bu nasıl bir... Allah yanlış yere attım oğlum. Yukarı doğru atacaktım ya. Hop onu yeseydik muhtemelen büyük bir sıkıntı yaşayacaktık bize. Aynen baba destek. Aynen böyle destek lazım ha. Bak daha bir kere bile base atmadım. Şimdi halledeceğiz hepsini bak.
2'de 2. Harika. Şahane.
Bak. Attım stun'ı. Şunu da attım. Şu bir. Hayır. Bu yanlışlıkla oldu. Bu yanlışlıkla oldu. Hayır. <laughs> Ölmedim ama öldüremedim de. Ulan çok yakındı. <laughs> Aslında var ya hiç base atmadan ben buradan yenilenmeye basarak da çıkardım da dedim neyse. Honor of Kings'i gördüğünüz üzere arkadaşlar yalnızca 15-18 ping aralığında oynuyorum. Minimum ping çünkü Türkiye serverları sayesinde oyunu bu şekilde oynamamız mümkün oluyor. Gerçekten fazlasıyla keyifli bu şekilde oynamak. Pingli oyunlardan hiç hoşlanmam. Hiç sıkıntı yok kardeşler. İlk killimizi vermişiz onlara. Siz hiç üzülmeyin. Bu oyun o kadar bizde ki sizlere anlatamam yani. Bir yandan itemlerimizi de alalım. Şunu dondururuz. Şuradan bir tane atar. Şunu da öldürürük mü? Ay! Baba ne kill aldık uzaklardan uzaklardan var ya, şu an lanet ediyorum. Lanet olsun karşıma gelen adama diye. Olmasın. <laughs> İlk kulemizde midden ilk kuleyi almışız sadece. Aslında bizimkiler bayağı bir kule almışlar ha. Bir gerilerde ben kalmışım. Şurada bir tane adam var. Sıkıştırır mıyız? Bak şuradan da. Ya oğlum bak nereden geleceksen gel işte. Şöyle attık, şunu da attık, şunu da attık. Tertemiz bir kill. Ben asist aldım ama olsun, hiç sıkıntı yok. Şurayı da bir temizleyelim. Siz de arkadaşlar benim kullanıcı adımı zaten şu anda ekranda görüyorsunuz. Beni mutlaka ekleyin. Şu an oyunda dediğim gibi Merve isimli bir takipçim var. Onunla oynuyoruz. Merve kaça kaç oynuyor çok merak ettim ya. Merve 5 kill'i var, 2 asisti var, 2 de ölümü var. Tertemiz baba, hiç sıkıntı yok. Sen hiç dert etme. Bravo sana Merve. Şimdi ben kardeşim ilk önce seni şöyle alalım. Ondan sonra şöyle alalım. Sonra da şöyle aldık mı? Hop dikkat ediyoruz şimdi. Şimdi dikkat ediyoruz. Şunu atarız. Tamam, sıkıntı yok. Stun'ımız da geldi. Alır mıyız lan? Bak bir anda nasıl da R yaptırdık ama onlara. Bir anda R'ye düştüler. Dayılar sıkıntı yok, siz merak etmeyin. Bak. Bak hala bizimkini rahatsız, bak bizimkini rahatsız ediyor hala oralarda bak. Bak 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 bak. 9. killimi alıyorum arkadaşlar. Yalnızca bir base attık. Bakalım base atmadan oyun bitirme challenge falan yaparız yakında. 26 kill var ve sadece 9'unu ben alabilmişim ilginç bir şekilde bu arada. Ben kendimden daha fazlasını bekliyordum ama mid'in dışında çok support'a gitmedim ve oyunu çok uzatmadan bitirecekmişiz gibi duruyor. Bu arada manama da dikkat etmem lazım. Mana olarak birazcık sıkıntılardayım şu an. Şimdi bak kardeşim, sen öncelikle şöyle bir uzaklaş. Sen şöyle sakin. Tamam, sıkıntı yok.
Seni de alayım şöyle. Oo, oğlum sadece birinci skill'le adamın yarı canını aldım. Çok iyi. Bayağı iyi. Aman dikkat.
Bir fincan dolusu tatlılık.
Sen bir şöyle uzaklaş. Sen şöyle bir... Ya ama benim kill'imi aldın oradan. Ama neyse. Tamam, asisti de kabul edeceğim. Benim kesinlikle base atmam lazım, yandık. Ya bizimkileri kestiler, 32'ye 3 oldu ya. Ben bu arada base atacağım dayı. Ya benim burada manam yok. Manam yokken ne yapabilirim? Ya bizim arkadaş orada bıkmadan usanmadan <laughs> ejderhaları kesmeye devam ediyor arkadaşlar. Harika gerçekten. Takım ki gücümüz, takım hasarımız her <laughs> geçen dakika daha da artıyor.
Neden sürekli geliyorsun?
Gerçekten çok ezici bir üstünlük kurduk karşıya.
Tatlılar için mi? Yoksa tatlı anılar için mi?
Şimdi kardeşim bir dakika, bir dakika, bir dakika. Birazcık konuşabilir miyiz? Birazcık konuşabilir miyiz? Sen ilk önce aynen. Sessiz sakin. Seni de şöyle bir alayım. Bir dakika sakin. Birazdan benim şeyim gelecek. Tamam, sıkıntı yok. Seni de aldık mı şöyle? 2'de 2 yaptık ama birazcık hasar yiyorum. Şuraları bir temizleyebilir miyiz? Bak minyon sokamıyoruz kule altına. Ne oluyor burada? Burada bir şeyler oluyormuş.
Ne güzel çiçekler.
Yanlışlıkla minyona stun attım arkadaşlar. Olur böyle hatalar. Sıkıntı yok. Seni bir aldım mı? Uzaklardan bir kill daha. Dur. Dur. Çat. Aa, aldım be, onu da aldım. <laughs> Baba teşekkür ederim. Bu çok iyiydi diye uyarı verdiler. İnanılmaz bir killdi. Bu arada takımımız gerçekten inanılmaz değil mi?
Düşündüğü kadar da acımasız bir yer değil.
8 kill'li Merve'miz var. 9 kill'li Amber Flow'umuz var. Ya bir türlü kule altına alamamış olmak beni çok üzüyor. Bizimkiler halen daha ejderha kesiyorlar. Bıkmadan ve gerçekten usanmadan oradan da ittiriyormuşuz.
Acaba özlemiş tadı mı?
Ben şuradaki minyonları almayı tercih edeceğim. Ya selamun aleyküm kardeş. Selamun aleyküm kardeş. Seni de hızlıca şöyle bir alalım. Oyunun tamamen Türkçe olması da çok hoş değil mi ya?
Neden sürekli geliyorsun?
Hem böyle tebrik edildiğim zaman falan kendimi daha iyi hissediyorum.
Tatlılar için mi? Yoksa tatlı anılar için mi?
Hadi şu kuleyi de alayım bari. Oğlum bizimkiler fight'taymış. Nasıl fight'tasınız bensiz? Selamun aleyküm. Ben geldim.
Tekrar bekleriz. İnanılmaz. Bir fincan dolusu tatlı.
Dur bak. Seni de alırım. Bak seni de alırım. Yapma bak yapma. Alırım. Affetmem. 18 kill'le toplam 47 kill aldığımız bu karşılaşmayı yalnızca 5 kere falan ölerek kazanıyoruz. Gerçekten şaka gibi. Vurduğumuz hasarı gerçekten çok merak ediyorum. Dahi oynayanların %99.99'undan daha iyi de iyi oynayarak MVP seçildik özel kostümümüzle birlikte. Oyunda gerçekten çok güzel kostümler var arkadaşlar. Onlara da mutlaka siz de göz atın. Şöyle bir hasarıma bakmak istiyorum. Takımın %30 hasarını ben 99.300 ama Merve beni arkadaş listemden ekleyen Merve. Gerçekten tebrik ederim. Şimdi Merve'ye buradan like atacağım. Hadi tamam, hadi herkese like atayım. Tamam, şuradan herkese like atayım. Kimse bana like atmamış. Ezici bir üstünlük sağladık. Siz de açıklamadaki linkten %100 Türkçe ve tamamıyla ücretsiz dünyanın en çok oynanan mobil başa 5 MOBA oyunu Honor of Kings'i indirebilirsiniz. Benim de kullanıcı adımı eklemeyi unutmayın. Hatta bir bakayım şu anda arkadaşlık isteği var mı? Gördüğünüz üzere ben herkesi kabul ettim zaten. Bakın hiç istekte kimse kalmamış. Herkesi eklemişim. Teşekkür ediyorum. Öpüyorum. Bay bay.